Arkadaşlar hepinize selam. Dün şahit olduğum bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Durakta duran şu arkadaşa bakın. Plakası okunmuyor. Aynalara bakın. Şimdi esas olay az önce de izlemiş olduğunuz gibi. Yani ben şuradan şuraya 3 saniyede geliyorum ve dikiz aynasından o motosikletin hızlandığını görüyorum. Ablayı ve çocuğu korumak adına kornaya basıyorum burada. Hani daha fazla ilerlemesinler diye. Yani ne ara o hızlanmayı yaptın da buraya geldin ve insafsız herif. Tabii sonra ben hızımı alamayıp o sinirle kornayı da hani bırakmıyorum. Yani benim isyanım karşıdaki motosikletliye.
Allah senin belanı versin ya.
Yani burada yetişmeye çalıştım tabii ama ne mümkün. Burada da tabii kadın ve çocuk bana bakıyor ama hani umarım anlamışlardır en azından onlara yardım etmek için bu kornayı bastığımı. Neyse şimdi bu arkadaşı nasıl ihbar ediyoruz size onu göstermek istiyorum. Eskiden Emniyet Genel Müdürlüğü ihbar yazdığımızda arkadaşlar direkt kendi sitesine gidiyordu. Şimdi 112'nin sitesine yönlendirme yapılıyor. Beraber dolduracağız burayı. Umarım faydası olur ve arkadaş gereken cezayı çeker arkadaşlar. Şimdi videoda 2015 kalmış yıl, o yüzden böyle bir açıklama gereği duydum. Emniyete bildirim yapacağım arkadaşlar. İl ilçeyi mahalleyi girdim. Bir de gerekli bir açıklama yaptım. Şimdi video istemediği için benden fotoğraf istiyor. Fotoğrafı ben şu şekilde ayarlıyorum. Ben GOM Player kullanıyorum. Ve bu programda CTRL E harflerine bastığınızda videonun ekran görüntüsünü alıyor. Şöyle iki kare buradan alalım. Şöyle 5-6 kare aldım arkadaşlar. Sağ klik yapıp videodan ekran görüntüsü yakalama klasörünü aç diyorum. Siz cep telefonu ile monitörünüzün görüntüsünü de alabilirsiniz. 9 tane fotoğraf ayarladım.
15 MB'dan fazla olamaz diyor. Şimdi sisteme girdim arkadaşlar. Sadece bir tane görsel yüklememi istiyor site. Eskiden 10 tane ayrı ayrı yükleyebiliyorduk. Tamam, bir tane koyalım. Şimdi bir tane görsel yükledim. Dediğim gibi eskiden 10 tane yükleyebiliyorduk. Cep telefonuma bir kod geldi. Onu giriyorum. Form gönderildi. Yani ihbarımızı yaptık. Ancak sizlere şimdi şunu aktarmak istiyorum. Arkadaşlar 6 sene önce bir video daha çekmiştim. Bakın yine aynı bu şekilde. Bakın dosya ekle dediğiniz zaman buraya biz video da atabiliyorduk. Onlarca fotoğraf da atabiliyorduk. Şimdi tek bir fotoğraf yükleme yeri göstermişler. Diyeceksiniz ki tek fotoğrafta bu olayı nasıl kanıtlayabiliriz? Tamam, diyelim ki ben bu fotoğraf ile kanıtladım ama zaten sonuç gelmiyor. Sonuç olumsuz oluyor. Bakın 2018'de ben bu ihbarı yapmışım. Gelen cevap şu olmuştu o zaman. Belirtilen bölgede denetimler daha sık olarak yazamamışlar da zaten. Olup orayı da yazamamışlar. Duyarlılığınız için teşekkür ederim bla bla bla. Yani sistem çalışmıyor arkadaşlar. Sistemin çalışmaması için zaten şu an Emniyet Genel Müdürlüğü değil de bu 112'nin sitesinde fotoğraf yükleme adedinden bunu daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Biz yine de ihbarımızı yapalım. Çünkü merak ediyorum yani 7-8 senede değişen bir durum oldu mu diye. Sonuçları açıklama bölümüne yazarım. Yeni video çekmeyeceğim çünkü geri dönüşler zaten siz vatandaş olduğunuz için böyle bir cezai işlem yapamıyoruz tarzında olacaktır. 7 sene önceki videomda da bahsettiğim gibi madem bizim ihbarlarımızı siz dikkate almayacaksınız, bu sistem niye var? Herkese kazasız belasız günler dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.